Ayşe yavrum dostayı dinle bak senin için istek verdim anam yerim seni yavrum benim. Bir kaç kere dedim bu yak artık diye ya yeter artık ya. Bak aşkım sana şiir yazdım dinle bak anam dedim. Ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi, Bize ancak ayıyı bakır költü mahallesi. Sevgilim ben seni inek gibi sevdim, Sen de bu sevgiyi katı gibi tettin. Sevgilim aşkınla başım belada, Seni düşürürken uyumuşum herhalde. Ettim, bak dinle o zaman bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin, yere değsin dizlerin, akşam bize gel de yumyuk göğsün gözlerin. Bak bak, bak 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 kapatma telefonu kapatma. Kızım bak kaçayım seni Allah'ına ki kapat. Ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü ay edemedik biz ya. Ben paya desem paya babam da çok, paya mı desem yok.